Evet, burada kaldık. Görünüz, gözünüz, gönlünüz açılsın efendim. Evet. Evet efendim, yolu düşenler için ziyareti esas olacak yerler. Sizin için tur atıyorum bakın lütfen. Emeğe saygı. Celi sülüs. Sülüs ne demek? Yazı tipi. Celi yazı tipiyle yazılmış bu. Bu da celi sülüsmüş. Yazı stili yani. Birkaç çeşit yazı stili var. Üsküdar'da birini duymuştum, görmüştüm. Orijin orijin. Bu da çok güzel de buradan görünmüyor herhalde. Allah kuluna yetmez mi imiş. İnsan için yalnız çalıştığının karşılığı vardır. Celi sülüsle yazılmış. Hoş bulduk. Görünce dayanamadım, çekiyorum, arkadaşlarıma gönderiyorum. Besmele. Bu Rikka ile yazılmış. Yani yazı tipi diyelim. Bu da celi sülüs. Bunlar da öyle. Lalemiz. Efendim. Evet.